Gündemi arz ediyorum. Açılış ve yoklama, saygı duruşu ve İstiklal Marşı'nın okunması, Divan Kurulu'nun oluşturulması, Başkan Saadettin Mahmutçuoğlu'nun konuşması ve faaliyetlerin sunulması, Yapay Zeka Meclisi kurulma önerisinin ve yönerge taslağının görüşülmesi, dilek ve temenniler, kapanış. Ödemiş Kent Konseyi'nin on üç sıfır üç iki bin yirmi beş tarihli Olağan Genel Kurul Toplantısı Divan Kurulu Başkanlığı'na ve Divan Kurulu üyeliklerine aşağıda adları yazılı olan üyeleri öneriyoruz. Divan Kurulu Başkanı Zeki Dündar, Divan Kurulu üyeleri Ferit Aynalı ve Kadir Çavuşdere. Divan Kurulu Başkan ve üyelikleri için önerimizi oylarınıza sunar, bilgilerinizi arz ederiz. on üç sıfır üç iki bin yirmi beş Turgut Akın, Tekin Alpsoy ve Saadettin Mahmutçuoğlu imzasıyla. Önerilen isimleri oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.
Geldiğimiz göreve layık olmak için elimizden gelen her şeyi yaptık. Geride bıraktığımız sekiz ayın, sekiz aylık çalışmamızın sonunda sizlere sunumunu gerçekleştirmeden önce Sayın e, Yürütme Kurulu üyelerimizin ve Meclis ve Çalışma Grubu başkanlarımızın ve gönüllü emekçilerimizin hepsine tek tek teşekkür ediyorum. Yine bu süreçte konseyimizin ihtiyaç duyduğu her noktada bizlere desteğini esirgemeyen, oluşturduğumuz öneri kararlarına hassasiyetle değerlendiren Ödemiş Belediye Başkanımız Sayın Mustafa Turan'a da tekrardan teşekkür ediyorum. Bundan sonraki görev süremizde de bize ihtiyaç olunan her noktada Ödemiş için bugününde de geleceğinde de olmaktan gurur ve mutluluk duyarım. Bu duygu ve düşüncelerimizle genel kurulumuzun hayırlara vesile olmasını diliyor. Hepinize saygı ve sevgiyle selamlıyorum.
Sayın Divan Kurulu Başkanım, Sayın Belediye Başkan Yardımcım, Sayın Kent Konseyi Başkanım, Genel Kurulumuzun değerli üyeleri, e, hepiniz Genel Kurulumuza hoş geldiniz, şeref verdiniz. E, Seçimli Genel Kurul'dan bugüne kadar yapılmış olan faaliyetlerle ilgili sizleri bilgilendirmek için e, huzurunuzdayım. Olabildiğince e, hızlı bir şekilde bu aşamaya geçmeye çalışacağız. E, elimizden geldiği kadar her ay yaklaşık ortalama dört beş etkinlik yapmaya çalışarak bu süreci verimli kullanmaya çalıştık. E, faaliyet sunumları e, fazla uzadığı zaman e, dinleyicilerin ilgisini kaybedebiliyoruz. O yüzden olabildiğince kestirme, özet bir şekilde faaliyetlerimizi size aktarmaya çalışacağım. Katılımlarınız için tekrar teşekkür ederim. Ödemiş Kent Konseyi on bir Temmuz iki bin yirmi dört tarihli e, seçimli genel kurul toplantısıyla yeni dönemi başlattı. yüz otuz beş üyemiz katıldı bu toplantıya. E, toplantıda e, açık bir destekle şu anki başkanımız Saadettin Mahmutçuoğlu ve yürütme kurulumuz e, göreve geldi. E, hemen ardından e, daha seçimden çok az bir süre sonra, bir hafta sonra falan, o kadar bile değil belki, e, Bademli'de e, o dönem maden tetkik aramanın e, sondaj çalışmalarının yapıldığını öğrendik. Hemen ayağımızın tozuyla e, Çiçeği Burnu'nda başkanımızla ilk yaptığımız şey orada gidip Ödemiş Kent Konseyi'nin çevreye olan duyarlılığını göstermek oldu. E, Yürütme Kurulu üyemiz Tayfun abimiz bizimleydi. E, Aydın hocamız var. Aynı zamanda e, Çevre Çalışma Grubu temsilcimiz oldu. Kendisiyle de o gün o vesileyle tanıştık. Çok değerli bir akademisyendir kendileri. E, Bademli'den sonraki süreçte e, yine hazırlıklarına seçimden önce başladığımız e, bir e, gençlik projemiz vardı. Her sene yaptığımız bir iş zaten. E, Gençlik Festivali, Müzik Festivali. Bunun hazırlıklarına hemen geçtik. Sağ olsun e, başkanımız da konuya çok sahip çıktı. E, bu gönüllü gençlerle birlikte yaptığımız bir organizasyon tamamen gençlerin isteğine, talebine dayalı bir iş. E, Bunu e, yapabilmek adına sponsorlarımızın desteğini e, Saadettin Başkan olsun, belediye başkanımız olsun e, her koldan sağladık ve gençlerimize güzel bir gece yaşatmanın mutluluğunu yaşadık. E, yine yürütme kurulu toplantılarımızı e, seçimden bugüne kadar e, eksiksiz şekilde yaptığımızı da belirtmek isterim. İlk toplantımızı e, burada belediye e, encümen salonunda yaptık. Sağ olsun belediye başkanımız e, bize her türlü desteği, imkanı sağlamaya çalışıyor. Sonrasında zaten ileride de değineceğim. E, kendi yerimize geçtikten sonra toplantılarımızı Ödemiş Kent Konseyi binasında yapmaya başladık. Ee, yine yaz döneminde yapmış olduğumuz bir farkındalık e, faaliyetimiz oldu. E, sıcak yaz aylarında, e, özellikle kurak dönemlerde e, sokak hayvanlarının e, su bulmakta, suya erişimde güçlük çektiklerini düşünerek e, merkezde bulunan e, on parkımıza e, Ödemiş Belediyesi'nin destekleriyle suluklar yerleştirdik. E, bu da e, hala e, aktif bu suluklar kullanılıyor. E, halkımız da bunlara sahip çıktı. Bundan da ayrı bir mutluluk duyduk. İlçemizin kurtuluşunun yüz ikinci yılı kutlama etkinlikleri kapsamında üç Eylül tarihinde Hükümet Meydanı'nda yapılan resmi kutlama programına Ödemiş Kent Konseyi e, Halk Oyunları e, Topluluğu, Gönüllü Dans Topluluğu da diyebiliriz buna, e, Arzu Hocamız önderliğinde hazırlandılar e, ve e, bütün katılımcıların e, protokolün beğenisini toplayan çok güzel bir gösteri e, orada ilçemizin düşman işgalinden kurtuluşunun şerefine e, sergilendi, sahnelendi. Bu da e, bizim aynı zamanda hani Kültür Sanat Meclisimizin e, ilk e, yaptığı işlerden biri oldu diyebilirim yeni dönemde. Evet, e, Eylül ayında, yani Temmuz'daki seçimden sonra, yani yaklaşık e, iki ay sonra Kızılay'ın olduğu yerde Enstitü Caddesi'nde numara on ikide bulunan e, şu anki adresimize taşındık. E, kendi toplantılarımızı artık kendi yerimizde yapıyoruz. Ödemiş Kent Konseyi'nin, yani geçmiş dönem ve çok hakim olmayanlar için söyleyeyim, uzun süredir bir yer problemi vardı. E, yaklaşık son üç dört senedir göçebe bir şekilde e, belediye bize nereyi verirse e, orada e, faaliyetlerimizi sürdürmeye çalıştık. Bu dönemde sağ olsun Mustafa Turan Başkanımız hem merkezi hem erişilebilir bir yer olan e, dediğim adresi, yani Enstitü Caddesi numara on ikiyi bize tahsis etti. E, bütün faaliyetlerimizi orada gerçekleştiriyoruz. E, herkesi de bekleriz.
iki bin dokuzdan bu yana kullanmakta olduğumuz bir logomuz vardı. O dönem e, Ödemiş Kent Konseyi kuran e, irade e, bir logo hazırlatmış. Fakat e, o çağın şartları için e, güzel, çekici bir logo olmasına rağmen olay bize gelinceye kadar arada yani on beş seneden fazla süre var. E, logonun sadece elimizde bir tane fotoğrafı kalmış ve vektörel çizime çok uygun bir logo da değildi. Bir şey de yapamadık güncellemek için. Biz de e, bu durumu aynı zamanda bir fırsat gibi görüp dedik yeni bir logo üzerine e, oturalım, çalışalım. Belediyemizin grafiker arkadaşlarıyla, meclislerimizdeki arkadaşlarımızla oturduk, düşündük. Daha sade, daha anlaşılır, kapsayıcı ve bizim bütün renklerimizi içeren kadını, gençliği, e, hatta işte yaşlıyı temsil ettiğini düşündüğümüz farklı renklerden oluşan bu logoyu e, hayata geçirdik. Artık resmi logomuz budur. Bunu kullanıyoruz. Bunun da bilgisini paylaşmış olalım. dört Ekim Hayvanları Koruma Günü dolayısıyla e, barınağımıza gittik. E, hem bir mama bağışında bulunduk, hem de orada e, çalışmaları, e, durumu, mevcut durumu yerinde görme fırsatı yakaladık. Belediyemizin bu konuda çok ağır bir yükü var. E, hayvanlarla alakalı e, toplum neredeyse tam olarak ortada ikiye bölünmüş diyebiliriz. E, bir kısım sokak hayvanları probleminden çok fazla şikayetçi, haklı sebepleri elbette ki var. Bir kısım da sokak hayvanlarının e, başına geleceklerden endişeli. Bu mevcut mevzuat düzenlemeleri sonrası, belediyelere yüklenen ağır yük sonrası e, bu konuda her kesimin kaygılarına e, elbette ki saygı duyuyoruz. E, hepsiyle de ortak paydalarımız var. E, en doğru, e, en insancıl çözümlerde Ödemiş Kent Konseyi olarak bu konunun her zaman takipçisi olacağız. E, belediyemizin de yanında olduğumuzu bir kere daha vurgulamak istiyoruz. E, iki bin yirmi dört Ekim ayı içerisinde biz meclis seçimlerimizi yeniledik. Ödemiş Kent Konseyi'nin şu an üç tane aktif meclisi var. Kadın Meclisi, Gençlik Meclisi ve Kültür Sanat Meclisi. Bu meclislerin seçimlerini peş peşe yaptık. Önce gençliği yaptık, sonra e, Kadın Meclisi'ni yaptık, son olarak da Kültür Sanat Meclisi seçimlerimizi yaptık. E, Gençlik Meclisimizin başına e, şu anda aramızda bulunan Ayşe Melek Aslan seçildi. E, Kadın Meclisi'ne İlay Aral Öz e, başkan olarak seçildi ve Kültür Sanat Meclisi'ne de Arzu Bekli hocamız başkan olarak seçildi. E, güzel katılımlarla e, bu genel kurulları gerçekleştirdik. Bizim zaten asıl amacımız hani bir meclis kurup ya da işte bir konuyu gündeme getirip arkasını bırakmak değil, e, sürdürülebilir bir şeyler yapmak istiyoruz. Bir meclis kuruyorsak e, ondan sonraki süreçte gelip katkı koyacak isimler, o hevesi taşıyan, o enerjiyi gördüğümüz isimler bizimle olsun istiyoruz. Çünkü geçmiş dönemde ben de beş yıldır bu kurumda genel sekreterlik yapıyorum. E, rica ile minnetle e, hani bir yerlere davet ettiğimiz insanların bir sonraki toplantılara gelmediğine çok şahit oldum. Ama e, ben burada olmak istiyorum diye kapıdan giren herkes o yüzden bizim için daha değerli. Çünkü o kişiler geldikleri zaman gerçekten katkı koyuyorlar. Hani bizim hatırımıza değil de kente hizmet etmek için gelen arkadaşlarla yol yürümemiz gerekiyor. Böyle kitleyle beraber olduğumuz için de ziyadesiyle mutluyuz. Bu gelecek adına da bize çok umut veriyor.
Bizim zaten en büyük dileğimiz bu ortak değerler etrafında kalabalıklaşmak. Kentimize hizmet etme düşüncesiyle, gönüllü faaliyetlerde buluşmak düşüncesiyle, yani taş üstüne taş koymak için ya da koyulanı desteklemek için ya da daha iyi koyulmasını sağlamak, yönlendirmek için bir araya gelmek istiyoruz. Bunu da yavaş yavaş daha etkin bir şekilde sağladığımızı görmek de bizi aynı zamanda daha fazla güdülüyor, daha fazla çalışmak istiyoruz. Bundan da duyduğumuz memnuniyeti yönetim adına vurgulamak istiyorum.
E, Tarım Hayvancılık Meclisi'nin kurulması, bu yönde çalışmalar yapılması, üreticilerin sorunlarına ortak olunması e, Ödemiş'te ilçemize faydası olacağını düşünüyorum. Öncelikle başlıca sulamanın önlenmesi, e, bilinçli hayvancılık yönüsünde, bilinçli hayvancılık konusunda da kurulan meclisin de faydalı olacağını düşündüğüm için böyle bir öneri, öneri vermeyi düşündüm.
Teşekkür ederiz.
Küçük Menderes Havzası söz konusu olunca aleyhte söz almak diye bir şey söz konusu olamaz tabii ama e, Sercan arkadaşımızın da belirttiği gibi e, Küçük Menderes Ovası dünyanın en verimli ovalarından ilk üç sıraya giren bir ova. E, hem gelişen tarım teknolojilerinin hem de üreticilerimizin ürünlerinin e, daha da e, değerini bulabileceği şekilde değerlendirebilmesi açısından Tarım ve e, Hayvancılık Meclisi aslında bizim bölgenin olmazsa olmazlarından biri. E, ben hem bir eğitimci olarak hem de e, bir ziraat fakültesi mezunu olarak e, bu mecliste görev alan arkadaşların da hani meclisimizin sadece etiket olarak adı kalmasın, mutlaka üreticimize e, bilgi, görgü ve e, gelişimi arttırıcı çalışmaları da götürecek şekilde hem hayvancılık anlamında hem toprak tarımı anlamında e, çalışmaları götürmesini e, e, bekliyorum. E, ve başarılı çalışmalar diliyorum. Sağ olun.
Teşekkürler.
Radyo Remix.